Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Ford Fiesta 1.4 Comfort modellerinde gizli menü diye fark etmiş olduğum bir menüyle alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, öncelikle bununla alakalı elimden geldiğince detaylı bir şekilde bilgi vermeye çalışacağım. Fakat bazılarında kodlama olduğundan dolayı zaten buradaki dijital göstergede, pikselli olan göstergedeki bazı yerler kodlu. Onları ben de bilmiyorum anlamlarını. Fakat elimden geldiğince bilgim doğrultusunda bilgilendirmeye çalışacağım. Bazılarını biliyorum ama bazılarını da bilmiyorum. Evet, şimdi bununla alakalı işlemimize başlıyoruz. Kameramızı sabitliyoruz. Şöyle odaklamaya çalışalım kameramızı. Evet. Şimdi arkadaşlar, kilometre çubuğumuza basıyoruz. Mütakiben kontağımızı bir konumuna getiriyoruz. Şu an getirdik bir konumuna. Basılı tutuyoruz hala. 10 saniye geçecek arkadaşlar burada. 10 saniye geçtikten sonra mütakiben 2 konumuna getiriyoruz burada. Evet, 2 konumuna getirdik. Arkasından da arkadaşlar aracımızı çalıştırıyoruz. Test yazısını görene kadar bekliyorduk. Test yazısını gördük şu anda görüldüğü üzere. Çalıştırdık aracımızı. Bırakıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, bununla alakalı size elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım. Sırasıyla buradaki kadrana basarak şöyle sabitleyeyim kamerayı ben. Buradaki kadrandan ve yazıyı da gösterecek şekilde şuradan basarak sırasıyla şöyle net göstermeye çalışayım arkadaşlar. Evet. Şimdi burada geç diye bir yazı çıktı. Dolayısıyla buradakinin anlamı da görmüş olduğunuz gibi buradaki yakıt göstergesiyle ve hararet göstergesinin piksellerini hepsini net bir şekilde göstermek için yer alıyor anlamı. Mütakiben basmaya devam ediyoruz. Bastığımız zaman burada da sağ taraftaki gösterge panelini, yani pikselin olmuş olduğu 88 yazısıyla görmüş olduğu yerin sağlam olup olmadığı ile alakalı yer alıyor. Mütakiben devam edelim. Evet, burada da görüldüğü üzere gösterge panelindeki bütün ışıkların, aynı zamanda ikaz, uyarı, arıza ışıklarının hepsinin çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Evet, devam edelim buradan. Arkadaşlar, bunlarla alakalı ben hızlı bir şekilde geçip bildiğimi anlatmaya çalışacağım. Mütakiben bilmediklerimle alakalı da edinmiş olduğum bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Devam ediyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum çünkü.
Bununla alakalı bilgisi olan arkadaşlar varsa lütfen yorumlarda bulunmayı ve beğenmeyi de eksik etmeyelim lütfen bu konuyla alakalı. Devam ediyorum. Evet, buradaki anlık dijital kilometre göstergesi olarak değerlendiriliyor. Hali hazırda mil olarak yapılıyor ama dolayısıyla kilometre olarak da değerlendirilebilir tabi. Hatta şöyle ilerleyerek göstermeye çalışıyorum. Sadece küçük bir hız yapacağım. Evet, görüldüğü üzere arkadaşlar çok küçük bir hız yaptım, gösterdi hemen direkt. Mütakiben devam ediyorum. Burada da şu anki dijital işte hızdır, hacimdir. Bununla alakalı göstergeyi, bu diagnostik diye bir ibare var. Onunla alakalı hızı göstermeye çalışıyor. Evet, yine anlık olarak devam ediyor. Gizli menü olarak bunlarla alakalı bilgisi varsa lütfen yorumlarda bulunalım. Evet, batarya, yani akünün şu anki enerjisini gösteriyor. Batarya olaraktan devam ediyoruz. Çok fazla özellik var ama bu kodlarla alakalı pek bir bilgim yok. Bilgim olanlarla alakalı bilgi vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Evet, şu anda sanırım bitti. Evet, ana ekrana geldik yine aynı şekilde. Görüldüğü üzere yine test ekranına geldik. Gösterge panellerimiz çalışıyor şeklinde. Evet arkadaşlar, bunlarla alakalı bu şekilde bilgi vermeye çalıştım. Edinmiş olduğum bilgiler doğrultusunda lütfen yorumlarda bulunalım. Yorumlarda bilemediğimiz kodlarla alakalı da bilgi paylaşımında bulunalım. Halihazırda profesyonel değilim. Elimden geldiğince edindiğim bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yanlış olduğunu düşündüklerinizi de lütfen teyit edelim. Mütakiben de güzel sonuçları elde etmeye çalışalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. İyi günler.